Evet. Bademle sahil. Bademle sahil. Badem keyfi yerinde mi? Yerinde. Ama ablasını özledi. Harikulade bir yer burası. Tenhalaştı. Ama biz oturmaya devam ediyoruz. Denize bakın arkadaşlar. Muhteşem bir dalga. Manzara çok güzel. Tam Kadınlar Denizi'nde bitti mi ya? Yıllar önce buraya gelmiştik ve gece gece girmiştik ya. Böyle bir şey yok. Yıllar öncesiydi. Gece kıyafetlerimizle dayanamayıp girmiştik bir mekandan çıkış sonrası sahile oturma ihtiyacı duymuştuk. Yani bakar mısınız? Şu taşları görünce hatırladım. Taşları görünce hatırladım. Vay be, vay be, vay be, vay. Her şey çok güzel. İşte böyle çevirince tekrar çevirmeyi bilemiyorum. Çiçekleriyle güzel. Çiçeklerin güzelliğine bakın. İşte ben Doğa Anayı her yerde. Doğa Ana varsa ben oradayım. Bakın yapmaya çalışmışlar. Orası çok güzel. İşte orası bahsettiğim yerler oralar. Güzel, nezih bir mekan. Ve burada da bu çiçekleri de çok seviyorum. Bunlar mesela mis gibi kokarlar. Harika. Ve bunlardan ağaçlar çok güzel. Bayrağımı görüyorsunuz. Sahili görüyorsunuz. Of of of. Dalgalarla oynamayı sevenler ve güneş. Ve güneş batmak üzere. Batmadı henüz. Batacak inşallah. Aa, bir de sahildeki lambalar. Bakar mısınız? Kabaklardan yapılmış. Çok güzel. Çok güzel. Kabaklardan yapılmış lambalar var. Bu Adana'da görmüştük böyle bir şey. Badem sıkılıyor. Artık gitmek istiyor ama ablayı bekliyoruz. Keyfimiz yerinde. Biz de güneş batsın istiyoruz. Bugün de batsın. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şeyin gönlümüzce olacağı güzel bir dünya için el ele diyelim. Güzel yürekler kurtaracaklar tüm evreni diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, coşkuyla kalın. Sevgiyle, sevdayla kalın. Bir de umutla. Umut varsa hayat vardır arkadaşlar.